Arkadaşlar yine yeni bir tadım videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dışarıdan sipariş ettiğimiz ürün hemen gösterelim. Bugün tabii ki de K F C'den çok güzel mi güzel yemek sipariş ettim. Görüyorsunuz. Ne yazıyor burada? K F C. Görüyorsunuz. Ürünlerimizi çıkartalım. Of, of, of. İnşallah doyacağız. İçeceklerimiz kola. Ama Pepsi bu. Pepsi'den, Pepsi'den. Evet, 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 evet. Alalım hemen ürünlerimizi. Evet, ıslak mendil yok demek ki bunlarda. Tamam. Ketçap mayonezimizi de alalım. Of, of, of. Güven, teşekkür ederim Güven. Evet arkadaşlar. Bugün ürünlerimizi sipariş ettik. <clears throat> İnşallah yetecek bana. İnşallah. O zaman birinci ürünümüzü açalım. Ne yazıyor burada? Gizli tarif. Hemen açalım. Seri seri tadımımıza geçelim. O sana yetmez. Sana yetmez. Bakacağız babacığım. Bakacağız. Bu nasıl açılıyor lan? Böyle. Güzel. Aa, buna ne oldu lan şimdi? Hı. Baba bu ne lan? Ne bu? Patates. Patates püresi koymuşlar. Bu ne lan? Bu yetmez lan harbi. Vallahi biliyorsunuz ha. <laughs> Ne lan bu? <gasps> Ufacık patates koymuşlar. Ufacık hamburger. Gel diyor yemek. Hadi lan oradan. Yemek mi bu? Şuraya bak. Bu yeter mi bana be? Ulan. Bu doyurmaz ki. Of of. Aç kaldık bugün ha. Ben öyle görüyorum. Bugün aç kaldım ya. Oh. Yeah. Açalım. Ama ama ne yapalım? Bu ne ya? Bunu geçişim zaten. O olmaz. O zaman ilk hamburgerimize başlayalım. İlk hamburgerimize başlayalım babacığım. Chicken. Tavuk hamburgerimize başlayalım.
Tavuk çok tuzlu ya. Püh. Bunlar da tavuk topları, tavuk. Bunlar da tavuk topları oluyor. Öğrendiniz mi? Güzel. Bak bunlar tuzsuz mesela. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni ben başkasından, öylesin. <laughs> Bir dökelim mayonezimizi şöyle. Of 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 of. Çok güzel. Biraz da ketçapımızı dökelim. Of of of, tamam. Hemen şöyle bir yiyelim.
Oo, bayağı acı lan bu. Acı ama güzelmiş. Bu bitti. Diğerine geçeyim. <clears throat> Bu bayağı lezzetli lan bu. Acı ama severim acıyı. Bunu dökelim. Mayonezimizi de dökelim. Oh yeah. Yiyelim. Çok güzelmiş bu. Geçelim diğerine. Bu bitti. Sıra geldi diğerine. Bu çöp. <clears throat> Kimse sana canım cicim balım demesin. Vibetenoto eyvallah. Eyvallah kral. Neyse. Nerede kalmıştık? Geçelim. Ay, hamburgerimize. Hamburgerimizi de biraz ketçap mayonez yiyelim. Şöyle. Okey. Mayonezimizi de sıkalım. Oh. Yeah. Kapatalım. Tamam. Yiyelim. Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim desteğiniz için.
Arkadaşlar son lokma. Arkadaşlar son lokma. Son lokma. İyi. Yiyorum o zaman. Sıra geldi kanadımıza. Evet. Bu da açmadı ya. <coughs> Ama geçelim. Ketçap mayonez yapmaya. Sıkalım. Oh. <coughs> Yeah. Bunu da koyacağız. Tamam. Hadi yiyelim. Geçelim diğerine. Arkadaşlar bu son. Bilginiz olsun. Bu son. Dökelim şunu da. Şöyle. Evet, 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 evet. Oo. Tamam. Bunu da dökelim. Tamamdır. Yiyorum o zaman.
Bitti. Ben çok beğendim. Ellerine sağlık. Buradan K F C'ye sesleniyorum. K F C çok iyi iş başarmışsınız. Çok güzeldi. Tadı, tuzu, lezzeti on numara. on üzerinden yüz puan veriyorum. Helal olsun. Takdir ettim sizi. İyi ki de K F C'den aldım. Ama yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bunlar hep çerez. Yani ben şahsen doymadıysam, doymadıysam kimse doymaz. Ona ayıktırayım. Yani ben şahsen kendimden örnek veriyorum. Ben bunları yedim. İyi güzel ama doyurmuyor kardeşim. Lezzetli. Çok güzel ama beni doyurmuyorsa kimseyi doyurmaz. Bak iki tane yedim. Ama sanki hamur yedim. Çerez yedim sanki. Ot gibi bir şey geldi. O yüzden arkadaşlar <clears throat> bunlar beni doyurmadı. Lezzete bir şey demiyorum ama doyurmuyor. Yapacak bir şey yok.